Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte challenge yapıyoruz ve bugün tekim, ilk defa tek video çekiyorum. Çarkıfelek yaptım. Çarkıfelek'ten bir şey seçeceğiz, yani şey olacak işte, dönecek. Ne çıkarsa o challenge'ı yapmaya çalışacağız. Yapamazsak da cezaları var. Hemen challenge'ımızı döndürelim. Döndürmeden önce videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Artık yeni şey bu, unutmayın. Evet, şarkım şu anda dönüyor. Biraz kasabilir. Bakalım. Arkadaşlar ben bunu döndürmeden önce bir kere daha yapmıştım. Olmamıştı. Yani yine bu çıkmıştı yani. Evet, şimdi tekrar yapmayı deneyeceğiz. Sesi bir kısalım. Arkadaşlar sesi kıstık. Ağır silahdaymışım en son. Hemen bunu bu moda çevirelim. Erangel'ımıza. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Cezasını gördünüz mü bilmiyorum. Okuyamadım. 5 botu öldür yoksa su iç. Ben bunu daha çok zor olsun diye bir şey yapmıştım. Önceden su içmiştim. Tekrar yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu arada yeni ayarlarım. Bu ayarlarla oynuyorum. İsterseniz şeyde yapabilirim. Yani isterseniz size de videosunu gösterebilirim. Yani öyle video çekebilirim nasıl yaptım diye. Yorumlar kısmına yazınız. Arkadaşlar kasıyor benim tümünü kapatmayınca. O yüzden kapatıyoruz. Şu like'da da şu şeyi sevmiyorum. Ay kıyafetli. Biz taksi olarak gidiyoruz. Ezdin adamın ciğeri çıktı. Arkadaşlar şu gördüğünüz alttan turuncu şey sürekli değişiyor. İşte oradan koltuk kısmını değiştirebiliyoruz. Niye geliyorsun ya? Bir şey anlatıyorduk. Evet arkadaşlar uçağımız bu. Nereye atlayacağız diye bakmadık. Nereye atlayacağız diye bakmadık. Bura neresi bilmiyorum ama oraya atlayalım. Çünkü ismini bilmiyorum. Neresi olduğunu biliyorum. Oradan adam atlayan var. Ama karşı tarafa olabilir. Ya da ben şuraya atlayayım. Hemen ölmeyeyim. Video olmasın. Hemen silah bulmak istiyorum. Niye geliyorsun ya video? Niye geliyorsunuz ya, video çekiyoruz. Arkadaşlar iki kişi atladı. Arkadaşlar yeni ayarlarım bu. Böyle.
Arkadaşlar şu Thompson'ı alayım. Çok konsantre oldum, o yüzden konuşmuyorum. Geliyor galiba. Abi ilk challenge'ımız yalan oldu. Arkadaşlar ben hemen cezamı çekiyorum. Biraz konuşmayacaksam su içmiş oluyorum. Hemen içelim. Bu kadar içebildim. İçmişim bayağı. Vallahi susamıştım zaten. İyi oldu bu görev. Arkadaşlar hemen öbür challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar hemen geldik. Tekrar şarkımızı çeviriyoruz. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar bu arada bu uygulamanın ismi Çarkıfelek. Tekrar aynı mı çıkacak? 3 kere ardı ardına aynı şey çıktı arkadaşlar. Ben videoyu çekmeden önce bir tane daha yapmıştım. Evet, bunu yaptığımız için bunu bir silebilir miyiz? Şuradan. Şurada şöyle. Bunu silemiyoruz mu? Burası silmiyormuş yok. ADS diye. Buraya basmayın. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey var. Arkadaşlar reklama maruz kaldık. Düzenleme dedim. Evet arkadaşlar buradan o seçeneğimizi sildik. Şimdi iptal etmek istediğine emin misin? Neyi iptal ettin mi? Hayır. Aha, bir şey de. Arkadaşlar ben şunu çözeyim. Tekrar videoyla bağlaşırız. Evet arkadaşlar sonunda yaptım. Silemedim ama olsun artık. Yapacak bir şey yok. Evet hemen döndürelim şarkımızı. Bir kere deneme amaçlı yaptım. Sarı. İlk bunun silahıyla bilmem ne. On çıktı. Bundan da 3 kere çıkacak galiba. Öyle bilmiyorum. İlk bulduğun silahla ilk ona gir biraz, yapamazsan Brawl Stars'ı sil. Arkadaşlar Brawl Stars'ı bırakmıştım ama silmek istemiyordum. Supercell diye bağlıyım, o yüzden <laughs> sil dedim. Yani hesabım gitmiyor yani. Hemen öbür challenge'ımıza da geçelim.
Evet arkadaşlar, geçeceğiz şimdi. Az kaldı açılmasına. Evet. Sonunda be. Sonunda. Arkadaşlar. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Biz Batu'yla oynarken çok hile çıkıyordu karşımıza. Ama şimdi artık çıkmamaya başladı. Avrupa var mı lan burada? Onu bile bilmiyorum. Yani onu da bilmiyorum. Onu bile değil yani. Arkadaşlar, Batu'ya kışkırtma videosu istiyorsanız yorumu söyleyin. Batu'nun ayarlarını falan bozalım. Arkadaşlar. Bakıyorum. Şunu bir şöyle çekersek. Ama orada dürbün var diye hatırlıyorum. Şu soru. Info falan vermeyeceğim sonuçta. Bakayım. Evet arkadaşlar, güzelce şöyle yapabiliyoruz. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Şu videoyu durduralım. Arkadaşlar bütün şeyleri yapmayacağım. Öbür videoda yapacağım. Çünkü çok uzun sürüyor. Ben öbür YouTuber'lar gibi değilim. Yani video baksatıp bilmem ne yapan gibi değilim arkadaşlar. O yüzden bu challenge'dan sonra videoyu kapatacağım. Öbür şeyde kalan challenge'larımızı yapacağız. Yapacağız. Ne ilk bulduğum silahıydı. Ha, ilk bulduğum silah buggy olsun. Buggy ile herkesi öldürürüm. <laughs> Güzel fikir. Bakıyorum kapı kapı. Evet arkadaşlar, diğer challenge'ımıza geçelim. Ya abi pompalıyla ben hayatta ilk onu giremem. Bir kere girmiştim ama bir kereydi. Hatta birinci olmuş. Kaç. Tıkarım burnumu. Sonra burnumu tıkar. Çok komik ya. Aa! Bomba mı geldi? Kafama neler başlar. Adam önden sıkmış.
İki pompalı mermisi sıktım sana. Arkadaşlar dokun şeyiydi bu. Canını görüyorsunuz. Arkadaşlar Doh da bir kere iki mermi sıkmıştı. Ama ilk vuruş HS gitti diye hatırlıyorum ben. Arkadaşlar videodan çıkayım. Videoya bir son verelim. Sizinle birlikte kutu varsa kutuları açalım hemen 2 dakikada. Arkadaşlar. Hemen açalım. Nerede? Etkinlik falan gelenleri alayım. Oha. Yok. Çok hızlı aldık. Jet hızı. Evet. Oo, bir tane kutumuz var. Arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bir tane kutumuz yok arkadaşlar. İki tane var da. Arkadaşlar onlar öbür sezon. Shop diyoruz buradan. Bu taktikleri. Ama Lite'da var mı bilmiyorum. Mobilde var ama Lite'da şu an bu taktik var mı bilmiyorum. Bakıyorum. Burada olması gerekiyor. Yok ama aynı olmadığı için ödülleri al diyelim. Keşke benim de olsa. Bakın burada da yok. Öne çıkanlar. Evet. Öne çıkanlar değil, onlar çıkanlar. Kutulardan çıkanlar işte. Şu bir, şu iki, şu üç. Oha 3. Şu 5. 5 tane kutum var. Hepsini birleştiremiyorum. Klasik kupon. Kupon kuponu. Giysi kuponu. Arkadaşlar bu kutuyu ben Botu'ya şarkı şey işte üstü. Ben Botu'ya şarkıyı çıkarmışımdır. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, videolar atmayı unutmayın. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Dın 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 dın.